Sizlerle birlikte bir daha kutu açılımı yapıyoruz bu sefer. İkon ve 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 Legend açacağız. İlk Legend açıyorum. Önce hile yapmayacağım. Canım istemedi. Direkt onu topluyoruz. İlk bir tane siyah topluyoruz. Legend gelmedi. Yaptık. Bağımsız Bayern Münih mi? Thomas Müller G F. Güzel. Manchester United. Burada neler varmış? Bir de şuraya bakalım biz bir. Buradan hile yapacağım arkadaşlar. Burası çok güzel. Azar böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra ben ne Lionel Messi istiyorum ya da Cristiano Ronaldo olabilir. Az önce şey çıktı zannettim az kalsın yani. Keşke Lewandowski çıksaydı. Orada var mı Lewandowski? Böyle kandırıyoruz. Ondan sonra böyle yapıyoruz. Aa, bu iki yüz elli değil. Aa, iki yüz elli. Yine yanlış yaptık. Bu da açacağız be. Burası çok kötü ya. Hiç sevmedim ya. Kötü arkadaşlar. Bu Beckham mıydı? Beckham isterim. Sonra böyle yapıyoruz. Böyle yapıyoruz. Sonra Beckham'a tıklıyoruz. Çıkıyoruz. Sonra yine en son iniyoruz. En sonuncuya topluyoruz. Ondan sonra çıkıyoruz. Beckham.
Nereye çıkıyoruz? Anlaş yüz iptal, anlaş yüz iptal, Beckham, sonra en sona tıkına göre, ondan sonra hemen anlaş yüz iptal, Beckham, sonra evet, şu an anlaş diyoruz arkadaşlar. Ne anlaş diyoruz. İşte bu. Ne dedim ben size? Yes be. Sesimden anladım galiba ben azıcık. Kim çıkıyor arkadaşlar? Kim çık Kim çıkıyor? Kim çıkıyor? Beckham çıktı. Arkadaşlar şu an çıldırıyorum ya. Beckham, Beckham çıktı be. Yuh. Şu an size takımı da göstereceğim. Takımım da kulüp evi, takım yönetimi. Oha ya. Nasıl çıkar?
Evet, siz onlarsınız. Güler, misafirler geldi.
Aslında bir Sancho vardı ama artık Beckham var. Bakın Beckham üstte bakıyor değil mi?
Ee, kimse yok mu dondurmalara bakan? Açılın, muhteşem bir görev beni bekliyor.
Evet.
Hoppa!
Yes be, ben size ne dedim?
Dondurmaya
Beckham çıkar dedim. İsterim dedim yani daha doğrusu.
Çikolatalı dondurma istiyorum. Ondan kalmadı, başka bir şey iste.
Arkadaşlar bay bay.
Görüyorum orada. Sana kalmadı dedim. Onu kendi